Tanesini seçeceksiniz. Üzerinde edit spline olmayan bir tanesi var mı? Var mesela şu. Eğer yoksa bu zaten var. Yani hepsinde varmış tamam peki. Yeniden bir edit spline modifier kullanmaya gerek yok. Var olanı kullanarak attach kendisini değil, ekleyeceklerimi, yani bu kümeyi buna ekle, bu kümeyi buna ekle şeklinde gösteriyor. Dikkat ederseniz renk değişiyor. Bu kümeler artık şu kümeye eklendi. Örneğin bir yerden bir yere taşınırken beraber davranılır. Şimdi birinci aşama tamam. Gerçekten bir şey yaptık şimdi. Yeni bir nesne ürettik ama eksik olan ne? Eksik olan şu. Bu uçları birbirleriyle kaynaştırmadım. Eğer bu durumda ben bu nesneyi extrude edersem şunu elde ederim. Halbuki mesela benim istediğim altı üstü kapalı katı bir nesne. Ne yapmam lazım? Edit spline içinde vertex sub objesinde, alt objesinde ister buradan ister buradan seçebilirsiniz. Yani ya böyle ya böyle, bakın aynısıdır. Şimdi bakın vertex alt nesnesini seçtiğim zaman nesne üzerindeki vertexler görünür duruma geldiler. Bunların bazıları beyaz, bazıları sarı renkli. Bunun belli bir anlamı var. Bu vertexlerin her birinin birer numarası vardır. Bir spline içindeki vertex her zaman birden başlar ve sayar. 1, 2, 3, 4, 5 diye gider. Vertex numaraları şuradan gösterilir. Şurada. Vertex alt nesnesi içinde display show vertex numbers. Bakın vertex numaraları görünüyor. Ama bir takım sorunlar var. Bazı yerlerde üst üste gelmiş. Şurada mesela. 1 ve 3 üst üste gelmiş. 1 ve 3 üst üste gelmiş. Burada da öyle. Aslında nasıl olması lazım? Eğer tür birleşmiş olsaydı bir yerden 1 diye başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidecekti. Şimdi bakın. Şu iki vertex'i bakın şöyle seçersem bir tane seçmiş olurum. Nereden takip edeceğim? Kaç tane vertex seçtiğimi?
Şurada. Vertex 3 seçili diyor. Şöyle yaparsam 2 tane seçili diyor. 2 tane vertex seçtim ve bunları weld yapıyorum şimdi. Weld. Bunları kaynakladım birbirine. O vertexlerden bir tanesi gitti. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Birleştirdi. Şuradakini de birleştireyim. İki tanesini seçeceğim. Weld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabii ki böyle tek tek yapmaya gerek yok. Aslında uygulanan yöntem şudur. Bütününü seç. O zaten hangisinin weld olacağını kendisi bilir. Weld. Şimdi bu durumda ne oldu? Bir yerden başladı. Böyle gidiyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10 falan diye gidiyor. Nereden başladı? Şuradan başladı. 17'nin olduğu yerden başlamış. Şuradan. Yalnız burada bir hata yapmışız eklerken. Kaydırmışım. Demek ki ben de aceleyle yaparken bu tarz hatalar yapabiliyorum. Muhtemelen bir tanesinin dönüş açısı yanlış olmuş. O yüzden burada kaymış bu. Kaymaması gerekirdi. Şöyle bir şey yapalım. Uydur kaydır yapalım. Şöyle onun üstüne yapalım. Bunu tekrar weldleyelim. Demek ki örtmenlerde hata oluyormuş. Böylece bunu tamamen kapattık. Bu bir kapalı nesne haline geldi. Şimdi bu durumda ben bunu extrude ettiğimde elde edeceğim bu. Kapalı nesneyi extrude ettiğimde katı çıktı. Açığı extrude edince bu çıktı. Peki şöyle bir şey yapsak. Bunun içine bir tane daha şey ekleyelim. Şunu taşıyorum. Şu extrude'u bir atıyorum buradan. Planda. Bir çember çiziyorum içine. Şöyle rastgele bir yere bir çember. Nesnemi seçtim. Edit Spline zaten var. Attach. Çemberi seçtim. Bunu extrude edersem ortaya bu çıkar. Yani böyle bir nesneye delik açmak için uygulayacağınız yöntem bu aslında. Var mı soru buraya kadar? Peki.